Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esma. Size asla tanıtma videosu yapmayacağım ve yapmayacağım. Esma Ercan, 10 yaşındayım. Pembe en sevdiğim renk. Üstünden de falan filan anlarsınız. Neyse, bugün sizlerle birlikte kura çekilişi yapıyoruz. Ama ne? Kalemlik çekilişi. Kalemlik hazırlamak dünyanın en güzel şeyi. Neyse, hemen konumuza başlayalım. Şimdi burada ablamın hazırladığı kurallar var. Dökülürse diye öyle yaptım. <laughs> Neyse, böyle kurallar var. Şimdi ben yukarı bakarak bu kurallardan çekeceğim ya da tam ekrana bakacağım. Bundan çıkan eşyalarla bunu dizeceğim. Neyse, hemen ekrana bakıyorum yalnız şu anda. Alın, karıştırıyorum. Seçtim. Bunu seçtim. Evet. Açabilirsem. Açıyorum. Sharpie çıktı. Bakın şöyle göstereyim size. Sharpie. İlk eşyamız Sharpie. Bunu tutuyorum çünkü çok mutluyum. Sanırım inmem gerek. Neyse. Arka tarafa atıyorum Sharpie'mizi. Bakın görünüyor. Ay, inşallah en sevdiğim kalem gelir. En sevdiğim kalem bu arada. Pardon, bu değil. Bu. Ve seçtim bu arada. Size bakarken. Hemen. Ha. Ha. Böyle bir şey çıktı. Kesin ki. Boya kalemleri ne? Allah'ım galiba yine boya kalemliği hazırlama, yani kalem, diğer kalemliğe gitti aklı. O yüzden bunu bir sonraki tura ayırıyorum. Yani. Bıt. Bir daha çekiyorum. Hadi güzel bir şey gelsin. Evet. Çektim bile. Zım. Zımba ve zımba ucu. Zımba. Zımba ucunu da alayım hemen. Bir dakika. Mükemmel kombinim. <laughs> Bir dakika hemen. Zımba kutumu da aldım. Ben şöyle bir kutuya koyuyorum genellikle. Hemen koyayım şunları. Zımba uçlarımızı.
Evet. Sharpie'mizin olduğu yere. Ay, kulağım kaşındı. Bir dakika. Tamam. Zımbamızı atıyoruz. Oo, şimdi ben ağır oldu diyemeyeceğim. Bir sonraki... Aa, çok heyecanlıyım. Ben hep böyle şeylerde heyecanlanıyorum ve seçtim. Baktım ama zaten bakacak bir yeri yok ki. Yine acaba ne lanet gelecek? Bant. Hatta göstereyim, inanmıyorsunuz. Bant. Bant şurada olacaktı. Hem de sarı bant aldım bu arada. Selo bant değil. Sarı bant. Ben bunu da kalemliğimize atıyorum. Ne? Tamam. Yani yarın arkadaşlar matematik dersi var ve sınavlar başlıyor. Bu videoyu izlerken sınavlarınız olacak. Ve ben bu arada seçtim ve açtım. Kırmızı tükenmez. Yani tükenmez kalem. Evet. Güzel. Başlıkları bununla yazabilirim. Yanlış yazmazsam. Ay, bunu kalemli tarafa atıyordum. <gasps> İlk kalemli tarafımıza atışımız. Attık. Hediye hediye yok mu? Artık karıştırmayacağım. Direkt seçeceğim böyle. O yüzden seçtim şu an. Büyük pembe silgi. Büyük pembe silgi darken. Şurada da pembe silgi var da. Ah, kameranın ayırı bozuldu. Lanet olsun. Nereye atacağıma karar veremedim. Hop buradan. Aa, <laughs> atıyordum bir. Ay. İstediğin kurşun kalem. İstediğim kurşun kalem var mı? Ama istediğin diyor yani. İstediğim bir kurşun kalem yok aslında. Aslında var. Burada yani ablam söyledi. Sadece bunların içinde şey yok dedi. Açılmış. Şey yok dedim. Açacak yok. Yani kurşun kalem açacağı. Tıraş makinesi yok dedi. O yüzden ben hemen bir tane tıraş makinesi alıp geliyorum.
Çocukluk yıllarıma dönmek istediğim için şu anda My Little Pony, My Little Pony, yeah. My Little Pony. Arkadaşlar ve sihrin gücü, My Little Pony. Ve bu büyük kalemleri de açabiliyor. Ama bunu almayacağım. Kaybolur şimdi bu. Nazarı değer. Nazarları değer. O yüzden kırmızı bir tane. Şey bir tane. Öyle bir tane. Şey aldım. Açacak tıraş makinesi. Tıraş makinesi. Wow. Ben şu ikisinin arasında kaldım az önce. Bu ikisi. Hangisi? Sizce bu mu bu mu? Şimdi Prenses Elif'in taklidini yapacağım. 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Arkadaşlar buna bir tane daha geldi. Bu da 10 oldu. Hemen şey yapıyorum. Aa arkadaşlar buna bir tane daha geldi. Bu 11 oldu. Yani o yüzden bunu seçiyorum. <laughs> Çok güzel oldu değil mi Prenses Elif? Eğer istiyorsan Prenses Elif. Seni seviyorum <laughs> çünkü Prenses Elif benim. Love yani Prenses Elif, tamam mı? Ben Prenses Elif'i de taklit etmeyi seviyorum. Şimdi bunu kalemlik tarafına attık. Bunu da böyle alıyorum da bunu acaba silgi diğer tarafa geçireceğim. Evet. Ha. Hey girl, like me a little bit. Oh no. Neyse. Bir tane aldım. Acaba gidenlere ne çıkacak? Aa, lila kalem çıktı. Bu çıktı. Yani uçlu kalem. Bakın. Lila kalem, lila kalem. Ah lila kalem. Makas. Bakın. Az önce konuşmadığımın farkındayım. Bir şey yaptım da kapattım onu. Bir dakika. En açık olanı seçiyorum. Evet. Görmeyeceğimiz bir şekilde.
Oh my gosh. Keçeli kalem bir büyük bir küçük. Yani keçeli kalem bir büyük, küçük büyük, büyük değil mi o dediğinizin farkındayım. Ama bende şöyle var ki bir tane yani minnacıklar var. Yani şöyle göstereyim. Bir avuç içim kadar var. Bir de biggers yani avuç içimden de fazla yani büyük olan bir şey var. Yani şöyle bir de şöyle göstermek gerekirse. İkisi de sarı bu arada. Ben şimdi buradan şimdi bir test etmem lazım. Gerçi aa, düşüyorum. Burada defterim var. Yani bu mora bakacağım. Bir tane de şeylerden, şu küçüklerden bakacağım. Hangisi daha iyi? Hayır! Ya! <laughs> Yetmiyor. Neyse çok güzel. Hangisi? 1, 2, yok 1, 2, 3. Ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aman. Nasıl? Ben küçük olarak bunu seçiyorum. Derken bunu seçmem. Ben aslında bir küçük bir büyük seçmeyeceğim. İki büyük seçeceğim. Onlar da şu iki renk olacak. Evet. Hemen buradan böyle bir tane seçiyorum yine. Aha. Aha. Ah. Ah. Pembe kurşun kalem. Bundan bahsediyor. Ne yok. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Bu da pembe. Orada öyle gözüküyor. İki tane kurşun kalemi ben ne yapayım? Bana, ya uçlu kalem vermezseler gerçekten çok kızacağım. Gerçekten. 07 uç. 07. Ay sinirlendim ya. Bunu yanıma. 07 uç.
Mavi tükenmez kalem. Tükenmez zaten ne istiyoruz? Arkadaşlar siz Hadise'nin mi başka birisinin Aşk Kaç Beden Giyer şarkısını duydunuz mu? Duymadınız çünkü belki duydunuz belki duymadınız Aşk Kaç Beden Giyer yani. Az sonra bitişinde onu söyleyeceğim videonun bitişinde ve bu arada siyah tükenmez kalem çıktı. Daha göstereyim bakın. Böyle. Ay, kaşık gibi vurdum. Ay. Siyah tükenmez kalem. <laughs> Son dörtlü kaldı. Buradan büyükleri seçeceğim. <laughs> Sıvı yapıştırıcı. Fikir versin. Ablama. Ya lütfen güzel bir yer yaksan. Açı ölçer. Açı ölçer ne dediğinizi merak edeyim. Bu. <laughs> Bantlanmış. Kesinlikle görmüyorsunuz. Açı ölçer. Bunu güzel bir şekilde koyalım. Kırılmasın yine. Böyle önlere doğru koy. Hatta öne koyayım. Kırılma riski sıfır olsun. Hadi. Son ikiden buluşuk olanı alacağım. Bunu en son saklayabilir miyim? Kalem çıktığını gördüm. O yüzden sen bunu alıyorum. Gold tükenmez. Gold tükenmez mi? Öyle bir şey mi var dersiniz. Ben gidip bulurum abicim, bulurum bulurum. Yalnız bir şey dediğinizin farkındayım. Bir dakika. Üç tane aynı kalem. Ama farklı renklerde. Ne alaka? Dermişsiniz gibi. Öf, son bir tane kaldı. Artık bunu da atmıyorum. Burada kalsın. Ay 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 ay. Çok da uykum geldi.
Kuzulu kalem. Kuzulu kalem de neydi? Şöyle uçlu kalem içinde. Ne? <laughs> En sonunda tüm kalemliğimi hazırladım. Tut ondan, tut şuna, tut şundan, tut ona deyip şu güzelim kalemliği hazırladık. Yeah. Şimdi bir çek. Hadi diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçtik. Yani elimden 1, 2, 3, 3 tane kağıt var derseniz artık boya turuna geçtiğimiz için bu 3 tane var. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, seç. Bere çıkıyor. Ay, uykum geldi biraz. Boya kalemleri. Ne alaka? Orası olmamış mıydı diyeceğim de. Buraya doldurdum. Çünkü acayip doldurdum. Yani o yüzden whatever. Hey girl, it's your birthday. Come on party, it's your birthday. Got it. Aa, ışık kötü geliyor artık. Hayır, durun. Arkadaşlar size ışık vereceğim. Bir dakika, benim de ışığım bir dakika. Ah. Güzel oldu mu? Bana doğru. Bir dakika. Ah, ah. Bir dakika. Oldu sanırım. Evet. Hemen diğerine geçiyorum. Ne? Silgi. Yeah. Evet. Silgi. Pembe silgi mi sarı silgi mi? Tabii ki de pembe. Da. Evet, son bir tane kaldığı için. Yeah. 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 Gördünüz mü? Oradaki kaşığı görmediniz mi? Tıraş makinesi. Wow.
Niye çıktı? Ya ben ne güzel oradan böyle yansıtsın diye vermeyelim ya. Neyse arkadaşlar, size bugün bulduğum şeyi göstereceğim. Sabah buldum tabii. Bakın şimdi bunu böyle gözünüze tutuyorsunuz. Bakın. Ya. Aslında bunu flash'a daha da. Nerede tutun bunu? Gözünüze doğru. Siz anladınız, gözünüze doğru tutun. Ve onu düşünün, yani sevdiğiniz kişi ya da aileden sevdiğiniz kişi abartılı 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 düşünün. Göz bebeğiniz büyüdü, küçülüyor yani, bu büyük ya. Bak. Bakın şimdi. Büyülüp küçülüyor. Bang. Biraz saçmalık time dedim. Neyse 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 işte size aşk. Aşk. Aşk kaç beden giyer. Sadece bir kısmı seçeceğim. O yalancı gözlere, o yalancı, pardon. O yalancı gözlere, o yalancı sözlere güm güm eder mi? Söylesene sevgili. Bir dakika, bir dakika, bir dakika içimden söylüyorum. Heh, tamam hatırladım. O yalancı gözlere, o yalancı sözlere güm güm eder mi? Ya bir dakika. Hayır bir dakika. Heh, tamam hatırladım. O yalancı gözlere, o yalancı sözlere güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? <laughs> Orada ekran başında. 2 saat sizi beklettiğim için özür dilerim Nikolar. Goodbye. Mwah.